Merhaba Karagöz'üm, esenlik dilerim.
Ben gidemem o kadar. İlk durakta inerim.
Yahu ben ne dedim de nereye gidiyorsun?
Bırak şimdi inkarı. Esenlere gidiyor musun?
Hele şu esen yerler aklını almış senin.
Vay efendim. Atımı çalmış. Vurun şu keltoşu yere serin.
Seninle de iki kelam etmeye gelmiyorsun.
Vay efendim, ben her gün etli mi yiyormuşum?
Tamam tamam, bir şey demedim. Hadi güle güle.
Olmaz efendim. Atımı çalan yemesin güle güle.
Karagöz'üm, hava soğuk. Bu kelam burada biter.
Kalemin bittiyse söyle, bendeki sana da yeter.
Dedem Korkut gelsin, şu oğlana bir at versin.
Hey Dirse Han, beylik ver bu oğlana, taht ver, erdemlidir. Boynu uzun büyük cins at ver bu oğlana, biner olsun hünerlidir. Ağıllardan on bin koyun ver bu oğlana, etlik olsun hünerlidir. Develerden kızıl deve ver bu oğlana, yük taşıyıcı olsun hünerlidir. Altın başlı otağı ver bu oğlana, gölge olsun erdemlidir. Omuzu kuşlu cübbe elbise ver bu oğlana, giyer olsun hünerlidir. Bayındır Han'ın ak meydanında bu oğlan cenk etmiştir, bir boğa öldürmüş senin oğlun. Adını ben verdim, yaşını Allah versin.
Merhaba, ben Kupa Kraliçesi. Harikalar Diyarı'nın Kızıl Kraliçesiyim. Harikalar Diyarı'ndaki herkes benden korkar. Kurallara uymayanları idam ederim. İnsanların olumlu duygularını beslerim. Ama o birden ortaya çıkan Alice'a karşı güçsüzüm. Lakin hayat bir düşten başka nedir? Demek ki düş görmüyordum. Tabii ki. Tabii ki hepimiz aynı düşün içinde olmadığımız sürece. Sadece umarım ki bu benim düşümdür. Kızıl Kral'ın değil. Unutmayın, Harikalar Diyarı'nda kalmak için yapabileceğiniz tüm koşu sürüyor. Başka bir yere gitmek istiyorsanız daha en az da, en az iki kat daha hızlı koşmalısınız.
Ben çılgın şapkacı. Ustaca her zevke uygun peruk ve şapkalar yaparım. Zaman istediğim hiçbir şey yapmıyor. Saatim daima altıyı gösterdiği için hep masamda çay takımları durur. Çünkü hep çay saatidir. Çılgın çay partileri düzenlerim. Kimse zamanı benim kadar iyi tanıyamaz. Unutma, eğer zamanla iyi ilişkiler kurarsan o da saati istediğin gibi gösterir. Hey zaman, tüm yaraları iyileştirdiğiniz doğru mu?
Ben Robin Hood, iyilerin dostu kötülerin korkulu rüyasıyım. Orman bizim evimiz. Şen Gençler grubu olarak kötülerle savaşıp onlardaki parayı yoksullara veririz. Çok iyi ok atar, her kılığa girebilirim. Toplum içinde adaletsizliği ortadan kaldırmak için mücadele ederim. Asla bir insana haksız yere zarar vermeyiz. İnsanlık için mücadele ederiz. Herkes beni konuşur ve kim olduğumu merak eder. Siz de beni merak ediyor musunuz?
Ben Kaptan Kanca, Jolly Roger isimli gemide yaşarım. Kaptanlar arasında yaşamış en korkunç ve tehlikeli kaptanım. Herkes benden korkar. Benim ise tek korktuğum şey timsahlardır. Tek amacım ise Peter Pan'ı ele geçirmek.
Ben Peter Pan, hayaller ülkesinde yaşıyorum. Kayıp çocukların lideriyim. Her çocuğun kayıp olma hikayesi farklıdır. Uçabiliyorum. Kap Hayaller ülkesine inanan bütün çocuklar uçabilir. Kaptan Kanca ile dövüştüğümüz bir sıra Kanca'nın elini kestim ve bir timsah yuttu. Şimdi en büyük düşmanım Kaptan Kanca. Asla büyümeyeceğim, hep çocuk kalacağım. Peki sizin büyümeye niyetiniz var mı?
Merhaba, ben Oz Diyarı'nın korkuluyum. En büyük dileğim ben hiç olmadığına inandığım zekaya sahip olmam. Bir beyin istemek için Dorothy'nin büyücü odasına katıldım. Bir beyin yoksa nasıl konuşabilirsin bilmiyorum ama beyinleri olmayan bazı insanlar çok fazla konuşuyorlar, değil mi? Ne olursa olsun ben bir kalp değil beyin istemeliyim Oz büyücüsünden. Çünkü aptal bir kalbi olsa bile onunla ne yapacağını bilemez. Sizce Oz büyücüsü bana bir beyin verebilecek mi?
Ben Oz büyücüsüyüm. Aslında Dorothy gibi Oz'a tesadüfen seyahat eden sıradan bir insanım. Oz sakinleri tarafından güçlü bir büyücü olarak anıldığım için muazzam bir güç illüzyonu becerisi edindim. Ben gerçekten iyi bir insanım ama itiraf etmeliyim ki kötü bir büyücüyüm. Bir korkuluğa beyin veremem. Şunu söyleyebilirim. Her şeyi bilmesi için bir beyne ihtiyacı yoktur. Bilgiyi sağlayan tek şey deneyimdir. Dünyada ne kadar uzun kalırsan o kadar fazla deneyim elde edersin.
Ben Willy Wonka, devasa bir çikolata fabrikasının sahibiyim. Küçükken hiç çikolata yemedim ve küçükken tüm çikolatanın tadına baktığımda ise tadına hayran kaldım. Çikolata fabrikamı devretmek için bir varis arıyorum. Dünyada bulunan tüm Wonka çikolatalarının sadece beşinin içine altın bilet koydum. Ve bu altın bileti bulan herhangi bir çocuk yarışmaya dahil olacak. Neden sen de bir çikolata fabrikasının sahibi olmayasın? Hadi bir Wonka çikolatası al.
Ben Harry Potter, Lord Voldemort'un abrakadabra lanetinden kurtulmuş tek kişiyim. Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nun en önemli büyücüsüyüm. En iyi arkadaşlarım Ron ve Hermione, Dumbledore'un bana bıraktığı işaretlerin yardımıyla ölüm yadigarlarını keşfederek Voldemort'u yeneceğim. Karanlık bir büyücüyü bu sihirli dünyadan sileceğim. Kehanetin öngördüğü üzere son kez bir düelloya tutuşacağız. Sadece birimiz sağ kalacak. Sence büyücüler dünyasının kahramanı kim olacak?
Ben Sherlock Holmes, dedektif kahramanlar arasında en meşhuruyum. Olayları gözlem yoluyla çözerim. Her el yazısından, ayak izinden, her türlü bilgi kırıntısından sonuca ulaşırım. Çok iyi keman çalarım ve usta bir eskrimciyim. En yakın arkadaşım Doktor Watson. Onunla birlikte tüm gizler açığa çıkar. Bulamayacağım bir suçlu ve sır yoktur. Peki siz benim gibi birinden sırrını saklayabileceğini mi düşünüyorsunuz?